Merhaba, Ahmetcan ben. Bugün sizlerle FortiGate'in Traffic Shaping özelliğini inceleyeceğiz. Ne işe yarar bu Traffic Shaping özelliği? Fortigate üzerinde kullanıcıların hızlarını kısıtlamanızı sağlıyor. Bunu çift yönlü yapabiliyorsunuz, upload ve download olarak. User bazlı yapabilirsiniz, application bazlı yapabilirsiniz, servis bazlı yapabilirsiniz, DNS name bazlı yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Bu özelliği nasıl kullanabileceğinizden bahsedeyim isterseniz. Öncelikle Fortigate üzerinde Policy Objects'ten Traffic Shaping'e geliyorsunuz. İstediğiniz bir hız kısıtı varsa onu ekleyelim önce. Shared olarak da ekleyeceğim. Per IP Shaper olarak da. Per IP Shaper dediği her IP üzerinde o hızı veriyor. Shared dediği de bir havuz olarak düşünebilirsiniz. Buraya eklediğiniz kullanıcıları o havuz dahilinde 10 megabit ise hepsinin toplamda 10 megabit'e kadar internet çıkışı sağlıyor. 10 megabit shared diyelim. 10 megabit per IP diyelim. Daha sonrasında Traffic Shaping Policy'ye geliyorsunuz. Create New dedik. 10 megabit shared diyelim. Source kısmında IP bazlı ekleyebileceğinizi unutmayın. Source dedik. Burada daha öncesinde benim mevcut IP'mi eklemiştim. IP'yi seçiyorum. Destination'dan all diyebilirim ya da istediğim farklı bir adres varsa sadece onu da ekleyebilirim. Servis olarak sadece bu TCP'de, UDP'de ya da HTTP ya da HTTPS'te devreye girsin diyebilirim. Bunu da ben all diyorum. Application olarak burada Fortigate üzerinde kendi database'inde bulunan application'lara izin verebilirsiniz. YouTube gibi ya da Instagram gibi, Facebook gibi servislere sadece bunlar üzerinde ekleyebilirsiniz. URL kategori bazlı ekleyebilirsiniz. Streaming media ya da peer-to-peer file sharing gibi. Outgoing interface olarak da WAN 1'i seçiyorum. Burada shared ve reverse shapers olayı var. Shared dediğimiz direkt bizim eklediğimiz 10 megabit oluşturduğumuz kuralda source'tan destination olacak şekilde. Reverse shaper'da tam tersi düşünebilirsiniz. Yani WAN'dan source'a şeklinde. OK demeden önce isterseniz hızımızı test edelim. Gördüğünüz gibi hızımız 500'e 780 şeklinde. Kuralımı aktif ediyorum. Tekrar bir speed test başlatıyorum.
Gördüğünüz gibi download'u 10 megabit'e kadar düşürdü. Upload'u da aynı şekilde. Bir de bunu per IP olarak ekleyelim isterseniz. 10 megabit per IP dedim. OK diyorum. Tekrar bir speed test başlatıyorum. Gördüğünüz gibi hız kısıtlamamız gerçekleşmiştir. Bunu source'umuzu grup bazlı yapabilirsiniz, bir adres grup oluşturarak. Destination'da dediğim gibi sadece belli IP veya FQDN olarak ekleyebilirsiniz. Bir schedule belirleyebilirsiniz, sadece bu saat aralığında çalışsın diye. Örnek veriyorum, bir tekrarlanan bir schedule oluşturalım. Hafta içi mesai saatleri içerisinde, mesai içi diyelim. Mesai saatleri içerisinde tekrarlansın, çalışsın şeklinde de ekleyebilirsiniz. Az önce belirttiğim gibi application olarak belirtebilirsiniz. All deyip buradan istediğiniz application seçebilirsiniz. Bir URL kategori seçebilirsiniz. Burada belirlediğiniz bir URL kategori varsa. Traffic Shaping özelliği bu kadar. Ekstra sormak istediğiniz bir şey varsa destek@mikronbilgisayar.com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Güvenli günler dilerim.